Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sivas hingeli yapacağız. Bunun için önce hamurumuzu yapıp dinlendireceğiz. Hamurumuz için yoğurma kabımıza unumuzu aldık. Ortasına çukur oluşturduk. Yumurtamızı ilave ettik. Tuzumuzu ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Suyumuzu da ilave ediyoruz ve yoğurma işlemimize başlıyoruz. Güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Malzemelerimizin birbirine güzel bir şekilde karışması gerekiyor. Mantımızın güzel açılması için koyu kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Mantımızı iyice özüyerek yoğuruyoruz. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu dinlendirirken iç malzememizi hazırlayalım. Hamurumuz dinlenirken patatesli iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için patatesimizi haşladık. Şimdi eziyoruz. Patateslerimizi güzel bir şekilde ezdik. Şimdi tuzumuzu, pul biberimizi, karabiberimizi ve kimyonumuzu ilave ediyoruz. Ve malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, patatesli iç harcımız hazır. Şimdi hamurumuzu açalım. Dinlenmiş olan hamurumuzu bu şekilde bezelere ayırdık. Bezemizi unladık. Şimdi merdane yardımıyla açıyoruz. Yufkamızı ince bir hamur olana kadar açacağız. Şimdi oklava yardımıyla hamurumuzu güzel bir şekilde inceltelim. Hamurumuzu güzel bir şekilde incelttik. Şimdi hamurumuzu muska şeklinde saracağımız için iri iri kalın bir şekilde kesiyoruz. Önce dik bir şekilde kesiyoruz hamurumuzu. Daha sonra yandan kesiyoruz ve yufkamıza kare şeklini veriyoruz.
Yufkamızı kare biçiminde kestik. Şimdi iç harcımızı koyup katlayacağız. Patatesli iç harcımızı her bir kare yufkamızın ortasına gelecek şekilde koyuyoruz. Patatesli iç harçlarımızı yufkalarımızın içerisine koyduk. Muska şeklinde kenarlarından kapatıyoruz ve parmaklarımızla bastırarak yufkamızın açılmamasını sağlıyoruz. Aynı şekilde kapatıyoruz. Kenarlarından bastırıyoruz. Bu şekilde açılmamasını sağlıyoruz. Bu şekilde yufkalarımıza şekil veriyoruz. Yufkalarımızı bu şekilde bitiriyoruz. Hingellerimize şeklimizi verdik. Hingellerimizi haşlamak için suyumuzu kaynattık. Tuzumuzu içerisine ilave ettik. Biraz da sıvı yağ ilave ediyoruz. Hazır olan hingellerimizi haşlanması için yavaş yavaş suyumuza bırakıyoruz. Hingellerimizi on beş dakika kadar haşlıyoruz. Hingelimizin sosu için tereyağımızı tavamıza aldık, erittik. Üzerine kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve haşlanmış olan hingellerimizin üzerine sosumuzu alıyoruz. Kesinlikle harika bir tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.